Evet evet bence de. Kuzey Kıbrıs Zengezur gelin buraya.
Efendim.
Çocuklar hadi yine iyisiniz, sünnet oluyorsunuz. Aha Azerbaycan hatırlıyor musun? Tabii ki de. Ya baba ben sünnet olmak istemiyorum. Olur mu hiç öyle şey, olacaksın tabii ki de, dinimizde şarttır. Vay Osmanlı kardeş nasılsın? İyidir bu ara, sen nasılsın? Allah'a şükür. Bunlar mı sünnet olacak aslanlar? Evet bunlar. O zaman önce bir tanesini yapalım. Safevi sen Azerbaycan'ı al, dışarıda bekle, ben çağıracağım. Tamam. Nasılsın Türkiye? Kötü. Korkma korkma acımayacak, gel benimle. Evet yat bakalım. Baba bu ne? Hadi yallah bismillah. Ah. Safevi getir Azerbaycanlı. Hadi oğlum. Hayır baba. Lanı buraya gel.